Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle mobil oyunlar serimize devam ediyoruz. Sizlerin bana önermiş olduğu oyunlardan bir tanesi olan Scary Granny Nun. <laughs> Çok garip bir oyun ismi. Bildiğiniz Evil Nun'la Granny'yi birleştirmişler. Böyle bir oyun çıkmış arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu oynuyoruz. Korkunç Rahibe Nine Türkçesi. Bakalım başımıza neler gelecek. Settings var. Settings'te ne var? Müziği kapat oğlum şu müziği. Yeter oğlum, bu ne ya? Ayin mi yapıyoruz biz burada? Neyse açalım da oyun içinde belki şey olur. Oyunda play tuşu yok lan. Ha, yan taraftaymış. Ben de dedim play tuşunu nereye koydular? Alt köşeye koymuşlar. Easy medium. Medium iyidir abi. Medium okey. Evet, karakterimizi de ana menüde gördünüz. Çok değişik böyle çirkin bir yer, eleman var arkadaşlar. Aa, ben buraya nasıl geldim? Ben buradan kaçmam lazım. Her oyundaki, her Granny tarzı oyundaki olduğu gibi yine bir kapı var ve o kapıdan kaçmamız lazım ve 3 tane canımız var. 3 can hakkımız var. Ve sensitive inanılmaz yavaş. Şunu bir fullleyebilir miyim? Teşekkür ederiz. Şimdi burada ne var mı? Burada bir şey yok. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Fener var. Fener kapatmak var. Anladım hocam. Ondan sonra açalım bunu. Bu tarafta bir şey var mı? Yok. Ondan sonra buraya bunu açalım bunu. Aa, bir ses duydum. Allah geliyor. Beni burada bulamaz inşallah. Sakla. Aha. Lan! Kapının arkasından nasıl vuruyorsun bana? Lan kapının arkasından vurdu beni. Şika var. Hile. Hilelendiniz. Evet. Kapının arkasından dayağımızı yedikten sonra oyunumuza devam ediyoruz. Ve 2 hakkımız kaldı. 3 tane hakkı. Aman aman nereye geldik gerçekten de. Açalım ki. Feneri kapa ki. Saklanacak yer var mı ki? Buraya saklanırsam beni bulur beni ki. Oyunun kontrolleri zor ki. O ne lan? Oh my god. Bir dakika, bu ev bana bir yerden tanıdık geliyor ya. Çok yabancı değil. Yine bir oyundan alıntılı galiba. Bu ne lan? Bu tablolar ne böyle? Saklanma yok mu oyunda? Oğlum oyunda saklanma yok. Ya da var da ben bilmiyorum. Geliyor. Lan geliyor. Kapıyı kapa. Lan kapat. Geldi. Geldi. Kapatamıyorum. Fake at. Atamadım. Evet. İkinci hakkımızı da boşa harcadıktan sonra devam ediyoruz. Bu oyunda niye saklanma yok bilmiyorum ama main door burası. Ana kaçış kapımız. Bu ne lan böyle? Bir kilit, iki kilit, 3 kilit, 4 kilit. 4 kilit, 1, 2, 3, 4. 4 farklı kilit var. Kapıyı açmamız için 4 farklı malzeme lazım.
Rabi niye aydınlık gözüküyor? Harita karanlık. Neyse bu beni yakalayamaz ya. Tipe bak. Tipe bak. Bir şey diyeceğim. Hocam. Ben bundan nasıl kaçacağım? Aha gene öldük. Eğer çıkmak sokak çıkarsa Oğlum saklanacak yer yok evde ya. Hapı yuttum galiba. Abi bu beni geliyor izliyor ya. Kaç abi. Kaç. Buradan geliyor. Aç. Aç. Ne var burada? Bu kattan değil. Aya geliyor. Aya peşimde. Mutfak. Aha kesici. Bu kesiciyle nereye kesebilirim ki? Şurayı kesebilirim herhalde. Aha açtık. Birinci kapı açıldı. Yani birinci kilit açıldı. Kaldı 3. 3. 3. 3 tane kaldı. 3 tane şey de yapmamız lazım. 3 tane şey halledebilirsek. Yanlış yere girdim. Allah. Yatağın altına girebiliyor mu kanka? Giremiyorsun. Nane yedik işte. Sen hapı yuttuk. Eğilme, oyunda eğilme bile yok. Yani gelecek öldürecek. Öldük. Bir kilit açabildik sadece. Sadece bir kilit. Sadece bir kilit. Bir kilidi açtıktan sonra kaybettik. Oyunda bazı hatalar... Oğlum oyun çok eksik ya. Eğilme yok oyunda. Saklanma yok. Bir yere sıkıştın mı ölüyorsun. Eksik. Ben bir de easy de deneyeyim. Belki anahtar manahtar bulmak daha kolaylaşır yazmışlar. Oyunu bitirebiliyorsak bitirelim. Zaten bir ön inceleme videosu bu. Eğer oynamak isteyenler varsa açıklama linkini bırakacağım. Siz de bedava indirebilirsiniz oyunu bu arada. Oyun bedava, free. Artık size bağlı. Bakalım. Üçüncü. Oyun mantığı güzel. Yani ona yalan yok. Güzel yapmışlar. Güzel bir mantık var bu işte. Ama dediğim gibi eksik çok. Gene öldük ya. Allah'ım yarabbim ya. Gene öldük ki, öldük ki, öldük ki.
Gördük ki. <laughs> Gördük ki. Gördük ki. Öldük ki. Bir salın ki. Oynayalım ki. Aha. Anahtar. No anahtar. O zaman bu odanın varlığı niye var? Varlığı neden var? Ne demek? O da ayrı bir konu. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ne oluyor? Kapı kilitli hocam bura. Keski çıkıyordu galiba burada. Aha, anahtar. Anahtar buldum hocam. Anahtar. Ana kapı anahtarı değil mi bu? Ana kapı. Ana kapının kilitlerinden bir tanesi bu arada. Çok yavaş koşuyor he. Bu beni yakalayana kadar ben 50 defa giderim de. Ama beni bir yerde sıkıştırırsa ölürüm. Çünkü kaçacak yer yok. Odalar çok geniş değil. Dar. Şu kilidi açalım. Tamam. Bu kilit de açıldı. Kaldı 3 kilit arkadaşlar. 3 kilidin yerini bulmamız lazım. Ama nereden bulacağız? Rahibe zaten 10'la geliyor haya. Ama ben dedim ki bu odada sıkışırsak naneyi yeriz. İkinci kilidin açılışını da bulduk. Burada rahibe bir fake atmam lazım. Ay gayret varacağım. Neyse açıl. Kilit açmaya devam ki. Bunu da açtık. Kaldı 2. Tamam. Crowbar. Crowbar lazım. Ve şifre. Şifre ve crowbar lazım arkadaşlar. Bu tarafta bodrum katında yenisini bulabiliriz. Ah, crowbar bulduk. Crowbar. Crowbar al. Mavi. Mavi bilmem neli şey. Tut, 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 tut. Burada aya bir şey yok. Mesaja bakamadım. Dur şimdi şey yapacağız. Şimdi bir kilit, bir kilit daha lazım. Şifre lazım. Şifreyi nereden bulacağız? Şifreyi bulmam lazım da. Abi ben her yere baktım. Başka neresi var? Bodrum var. Bodrum'da crowbar çıktı. Password nerede? Başka girmedim oda olmalı. Lan döndüremiyorum. Girmedim oda nereden bulacağım? Hı? Buraya da girdik. Girmediğim yer kalmadı. Giremediğim başka oda. Rabe yavaş ilerle. Easy'de oynuyoruz çünkü. Çok doğal da. Bu şeyi nereden bulacağım ya?
Öldük ya abi. Vallahi öldük. Kanka al el feneri. Tipe bak. Tipe bak. Ağzın yamulmuş kanka. Git bir dişlerini fırçala. Evet, gene öldük. Aa, game over ekranı mı varmış? Game over ekranı koymuşlar ha. Dur bakalım. Ne olacak? Girmedim. Ne oldu lan? Oyun tekrar devam ediyor. Cam 1 diyor. Aa, daha demin oyun bitmiş miydi direkt? Direkt bitmişti. Herhalde. Anlamadım ki. Tekrar başladı oyun. Ha, öbüründe tekrar girdik de o ayrı bir konu. O zaman burada ne bulduk? Ne bulduk abi? Levyeleri açman gereken bir oda vardı. Burası açılmıyor ki levyeyle. Levyeyi bir kere kullanıyorsunuz gidiyor. Bir kullanımlık bu arada. Şifre nereden çıkacak? Bu odalara da baktık. Buradan anahtar bulduk. Buradan başka çıkmaz. Anahtarın çıktığı yerden başka anahtar çıkacağını sanmıyorum. <laughs> Crowbar'la şey nerede? Aa, Rabi beni ya da izliyor. Şuradan gitsem tutamadı, tuttu. Tuttu hocam. Game over ekranı yokmuş bu arada arkadaşlar. Ben yanılmışım, sorry. Güzel bir oyun ama dediğim gibi eksiklikleri var. Yarım kalmış şeyler de yapılsa bence güzel bir mantık var oyunda. Eğer siz de beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Açıklamadan linkten ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.